Arkadaşlar bu, bunu açıyoruz. Hadi açalım.
Hadi gösterelim. Neymiş bu? Kim aldı bunu sana?
Babam.
Hadi aç kendin.
Hmm.
Açabilecek misin bakalım?
Açamıyorum ben.
Açabilirsin bence. Denemen lazım.
Aç.
Biraz zorla kendini. Motor gelişimin için çok önemli. Ağzınla değil, elinle. O açma yeri vardır onun elbette. Bir bakalım mı? Bakalım neresini açın yazıyor. Tarihine baktın mı? Bir şey yemeden önce tarihine bakman gerekiyor, değil mi? Tarihi geçmiş mi? Geçmemiş.
Ne, nerede açmayı?
Al hadi bakalım. Çok zor açılıyormuş. Ters açıyorsun. Şimdi düşecek. Şöyle aç. Hii, İnanamıyorum. Masal ne çıktı?
Pizza. Yanında da kola var.
Ama zararlı değil mi kola?
Hmm, Jelibon.
Ha, jelibon olduğu için yiyebiliriz, değil mi?
Evet.
Aferin sana. Hadi ye bakalım. Çok güzelmiş Masal. Isırsaydın keşke, pizza ısırarak yenir.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.